O ne? Aposto arabasını soymuşlar.
Eh, İn bakalım. Yardım edelim şu emmiye.
Hii! Kızılderililer yapmış bunu.
Nereden anladın?
Baksana bağlama büyüsü yapmışlar. Emmi ne hale gelmiş.
Ne büyüsü gudik adamı normal bağlamışlar işte.
Sürpriz.
Hey, R'leri söyleyemeyen Bobby değil misin sen?
Hayır ben şeyleri söyleyemeyen Johnny'yim. Yanımdaki kardeşim Bobby.
Şeyleri mi?
Hayır be. Şeyleri.
E Ben de öyle diyorum işte şeyleri.
Hayır lan şeyleri şeyleri. Sinemanın şeysi, Süleyman'ın şeysi anladın mı?
Siktir git lan öyle şey mi olur?
He ondan işte. Oh be. Neyse neyse. Şimdi bütün paranızı verin yoksa ananı... Siktir.
He? Ne yapıyor lan bu eşek?
Onun adı Mülmül. Ananı dersen ilk gördü. İlk gördüğüne kafa atar.
Keşşeşini pislik herif. Geber şimdi.
Aa tabanca mı o?
Vah! Ananı.
Herif bayıldı lan.
Bayılma büyüsü yapmış olmalılar.
Neyse kaldır kaldır kasabaya bırakalım şu emmiyi.
Bu da eşek gibi ağırmış lan. Sana demedim oğlum. Bu eşek de amma alıngan çıktı arkadaş ya.
Gazetede hiçbir şey yok. Ekonomi haberlerine bakalım. Oo, altın iyice düşmüş.
Niye?
Nereye olacak? Ayağa düşmüş. İpini koparan aşağıdaki nehre gidip altın çıkarıyor.
Hep bir şey çıkarıyorlar yeni yeni. Ben 33 ondan sonra ilgilenmeyi bıraktım.
Ham petrol mü içiyorsun sen abi? Ne diyorsun ya?
Bu ses ne lan? Yürü bakalım neymiş?
Bravo ya. Bravo. Bravo ya.
Dediğim gibi bu iki genç adam olmasaydı şu anda nalları dikmiştim. Eh, bir de eşek var evet.
Yok canım estağfurullah biz bir şey yapmadık.
Aslına bakarsan hiçbir şey yapmadık abi.
Sus oğlum sus el salla el salla. <laughs> Biraz da şu tarafa salla. <laughs> Dur lan o karıya ben sallayacağım. Sen sallama ona.
Bravo.
Dem baba.
Yürü.
Dem baba, dem baba.
Harikasın adamım.
Biri ağada Dembaba diye bağırıyor. Kim lan o? Neyse selamun aleyküm gençler. Ben buranın şerifi Smart'ım.
Zeki sen misin lan?
Zeki kim lan?
Smart Zeki demek değil mi oğlum?
Ne bileyim lan meslek liseliyim ben. İngilizcem I, you, he, she, it. O kadar. Neyse duyduğuma göre Bobby ve Johnny kardeşleri aklamışsınız.
Sen ne diyorsun? Anasını belledik be.
Şimdi şöyle ki bu kasabada çalışan bir kadına musallat olan belalı bir herif var.
Tamam ya sen isim ver isim.
Kaktüs Joe. Bak yalnız bayağı pis bir herifti bu ha.
Ya kimse kim lan ayık olsun.
Abi ne yapıyorsun?
Yandaki karıya hava atacağım diye dinlemiyorsun hiçbir şeyi.
İyi vallahi benden günah gitti. Kaktüs Joe'yu ölü ya da diri getirirseniz bin doları da alırsınız. Hadi ben gittim.
Ya Ferişta gelsin Ferişta.
Abi yaktın bizi. Karı da gitti zaten. Kime hava atıyorsun artık?
Ya nereye gitti o karı? Şş, birader bir tane sarı karı vardı burada gördünüz mü?
Abi bırakalım biz bu kaktüs Joe olayını. Gidelim buralardan bir an önce. Pazara gidip havucumuzu satalım.
Ya doğru diyorsun. Karıyı da bulamadım zaten. Neyse şu salona girip bir şeyler içelim. Sonra yola devam ederiz.